Geçen bölümde.
Patron, buldum.
Ha evet, çok iyi. <laughs>
Ha? Y'nin pilotunun burnu inanılmaz havada mı? Yeter!
Ne? Ben kibirli biri değilim. Cory!
Sürücüler yine mi geldi?
Önce X'le birleştirelim. Bunun için bize Titan lazım.
Y'ye ihtiyacın yok mu yani?
Hey, bak sence seninle çalışma fikrini seviyor muyum Cory? Enerji patlaması.
Fırlat onları!
Yeşil enerji, proton yüklemesi, fırlat!
Hey, daha ne kadar böyle davranacaksın?
Benim yöntemimi sevmiyorsan kendi başına takıl, anladın mı?
Evet, bu iyi bir fikir.
Evet, devam et. Tobot, X ve Y ayrılın!
Tobot, X ve Y ayrılın. X, hemen kalk ve şu sürücüleri indir.
Y, onlara X'ten daha iyi olduğunu göster.
Sürün.
Peşlerinden git Y, hepsini al.
X, odaklanmanı istiyorum.
Haso! Kaçışınız burada bitiyor.
Öyle mi? Tam arkanda.
Hı? Ne demek istedin? Kafanı mı çarptın? Ha? Aa, büyük çocuk partiye katıldı. Cory, birleştir bizi.
Ryan, birleşmemiz gerekli.
Y, birleşmeye gerek yok. Bunu X olmadan yapabileceğine eminim.
Hey X, onu duydun. Bu işi Y'ye bırak.
Cory!
Y!
Evet, biri elimde.
X, Y'yi kurtar çabuk.
Birlikteyken iyiydiniz ama ayrılınca yenileceksiniz. Ekbot maksimum güç.
X. Hayır dur.
<laughs> Kazandım, zafer benim. <laughs> Kazanmak da güzelmiş hani.
Ha?
<laughs>
Onları götürüyor. Geri dönün.
Geri dönün.
Hayır.
We got a feeling there's a problem in the city. We're getting ready. There's something dangerous hiding in the shadow. We're gonna battle. We got the power, we got the keys. Transform our robots to fighting machines. Go, Tobots, go! Go, Tobots, go!
Go,
Tobot mücadelesi.
Tobot mücadelesi.
Ah, hayır, başları dertte.
Çocuklar, yemek vakti.
Ha? Merhaba Barsi.
Burada olduğunu bilmiyordum. Yemekte bize katılsana, çocuklara ne istediklerini soracağım.
Hayır, durun, oraya giremezsiniz.
Hı? Neden?
Çünkü yani Ryan'la Corey biraz tartıştılar. Şimdi de bunu konuşuyorlar. Onları yalnız bıraksak iyi olur. Biraz zaman verelim.
Aa, anlıyorum.
Benim gitmem gerekiyor. Tekvando'dan sonra gelirim, olur mu?
Ha? Şimdi de savunma sanatını mı öğreniyorsun? Hiç uyumaz mısın sen?
Ryan ve Corey'i bulmam gerekiyor. Yardıma ihtiyaçları var.
Ye, ye. Hadi konuş benimle.
Sinyal engellenmiş. O konteynerlar iletişim kesici ekipmanlarla dolu olmalı. Harika. O robotun geleceğini hissetmiştim. Daha dikkatli olmalıydık.
Öyle mi? Tobotları ayırmak senin en kötü fikrindi.
Ne? Doğru hatırlıyorsam X'e ihtiyacın olmadığını sen söyledin.
Çünkü benimle çalışmak istemediğini söyledin.
Söyledim çünkü çok huysuz davranıyorsun Corey.
Y hakkındaki o kötü yorumları sen gönderdin.
Dedim ya, ben değildim. Peki ya senin yorumların? Neyse boş ver. Kavga çözüm değil.
Biliyorum, bu çok saçma.
Biliyor musun? Eminim o yorumları yazan da o papyonlu adamdır. Herhalde bizi birbirimize karşı doldurmak istedi.
Eğer oysa zayıf noktamızı bulmuş demektir.
Bu hep senin sorunundu biliyorsun. Sinirin.
Nereden çıktı? Hadi ama o kadar sinirli bile değilim. Ne?
Son günlerde neyin var senin? Bir dediğini iki etmeden seni bekleyeceğimi mi sanıyorsun sen?
Sadece bırakmanı istemiştim. Unut gitsin.
Orada otobüs var ve Dolly, taksi için kredi kartımı kullanma.
Şimdi ne olacak? Arkadaşlarımı nasıl kurtaracağım? Merhaba.
Hey Corey. Tobot X'le ilk tanışmamızı hatırlıyor musun?
Elbette hatırlıyorum. Öyle havalı bir robotun var diye nasıl özendiğimi bilemezsin. Ama sonra Y geldi. Benim kendi tobotum oldu.
Mesele şu ki X ve Y birlikte çalıştığında hiçbir şey imkansız değil.
Evet, birlikteyken mükemmel oluyorlar. Ve hangisinin daha güçlü olduğunu kim bilir? Tobot, X ve Y birleşin!
Tobot, X ve Y birleşin.
Tobot Titan!
Saçma bir kavga nelere mal oldu. Şimdi babama ne diyeceğiz?
Dostum, acıkmaya başladım.
Ha?
Demek buradasınız.
Çok tuhaf. Garip bir sessizlik var burada. Ne yapıyorlar acaba? Ah, biberler yanıyor.
Ve şimdi iki tobotumuzu da o robota kaptırdık.
Biliyorum, gördüm. Her şey haberlerdeydi.
Babam da gördü mü?
Hayır, hiçbir şey bilmediği için bana teşekkür etmelisiniz. Artık kavgayı bırakmalısınız. Dersinizi aldınız. O yorumları göndereni biliyorum. Bu sadece motor çetesinin yapacağı bir şey.
Evet, biz de öyle düşünüyoruz.
O zaman neden hala burada oturuyorsunuz? Onları geri almalısınız. Nerede olduklarını bilmiyor musunuz?
Koordinatları elimizde ama iletişimimiz kesildi Dolly.
Başlangıç için yeterli. Hadi gidip onları bulalım.
Biz de istiyoruz ama çok uzakta. Arabamız yok, unuttun mu?
Ve tada!
Ha?
Vay!
Oh.
Benim çocuklar.
Memur o.
Aa.
Şşş, kılık değiştirdim. Kim olduğumun anlaşılmasına izin veremem.
Hey Dolly, neden tavuk gibi giyinmiş?
Bilmiyorum. Bakın, memur o, onu bulduğumda zaten bu haldeydi. Ben de hiç anlamadım.
Küçük bir kuş aynı kötü adamı aradığımızı söyledi bana.
Oraya gidiyoruz.
Takip sistemi var mı?
Seni bağlayacağım. Sanırım şehrin dışında.
Anladım. Bık bık ve ileri.
Durun, plan yapmamız gerekmez mi? Orası onların merkezi. Gözcülerle, o motorcularla ve koca robotla korunuyordur.
Aa.
Merak etme, harika bir fikrim var.
Aferin Bay Deluk. Peki Tobotix nerede?
Aa, depoda tutuyoruz. Ama maalesef biraz kırıldı, yani azıcık. Görünmez kaza, birkaç göçük vardı.
Hey, bırak beni!
Boşuna uğraşma.
Seni dinlemez. Tahmin ettiğim gibi Tobot Y küçük sahibine sadık. Ama önemli değil. Yapay zekasını Ekbot'a aktarmaya hazırlanırken Y'ye virüs yükleyebilirsin. Hafızasından çocuğu silecektir.
Ne?
Ahaha. Bu eğlenceli olacak ha. <laughs>
Hayır, dur artık Cory!
Şimdi o çocukları tamamen unut.
Hayır, bana Cory'yi asla unutturamazsın.
Artık bitti. Vah, vah, vah. Bu tam bir enkaz. Hurdalığa gitmesi gerek. Benim derdim değil. Ben işimi yaptım. Artık en büyük hayallerimin de ötesinde zengin olacağım.
Biliyordum. Her yerde korumalar var.
Sence bu işe yarayacak mı?
Hazır mısın memuro?
Siz bana bırakın.
Hey, kızarmış tavuk kokusu aldın mı?
Ha, evet.
Ha? Tavuğunuz burada.
Doğru adrese geldiğinden emin misin?
Ben asla hata yapmam. 3 kutu tavuk salatası, 2 kutu kızarmış tavuk, 3 kutu lahana ve tam zamanında geldim.
Patron bizim için kutlama planlamış olmalı.
Hey çocuklar, patron parti veriyor.
Harika.
Şimdi gelin millet, tavuklar geldi ve çok da lezizler. Beni izleyin.
Çocuklar, yemek hazır.
Sevgili Tobotlarımızın götürülme anını izliyorsunuz. Şimdi kahramanlarımız olmadan şehrimizi kim koruyacak?
Şuraya bak.
Leziz kızarmış tavuk istediğiniz zaman tavuklarımıza hayır demek suç işlemek olur.
Bak, ye orada.
Bunlar harika.
Bu çok tuhaf. Kim yemek söyledi?
Sağ ol patron. Çok iyisin sen.
Ben sipariş vermedim ki. Hey sen beyaz tavuk.
O bana beyaz tavuk mu dedi? <laughs> Evet efendim, tavuklarınız zamanında geldi ve fatura da çoktan halledildi.
Aha, o zaman bunu bize Akli sipariş etmiştir. Ne düşünceli, yiyelim hadi.
Ha? X?
Ryan.
Hey X, seni nerede tutuyorlar?
Sistem hatası. Kıpırdayamıyorum. Yardım gerekiyor.
Seni oradan çıkaracağım, söz veriyorum.
Ryan, sistemi yeniden başlat. Akıllı anahtar gerekiyor. Bazı fonksiyonlar zarar görebilir. Tek yol bu. Lütfen çabuk ol.
Tamam, senin için geliyorum X, merak etme.
Ryan, Cory, neredesiniz çocuklar?
Aa!
Ha? Bağlantı mı kesildi? Başları dertte olmalı.
Ha?
Oh, siz!
Kaç!
Çocukları yakalayın hadi.
Tavuk gücü!
O da ne?
Ha? X!
Hayır, çabuk şu çocuğu durdurun.
Seni kurtaracağım X, dayan biraz.
Bir sorun var, çok uzun sürdü. Ha? Ha?
Yakaladım.
Bırak beni, hey!
Ha? Ryan, akıllı anahtarı.
Yakala.
Gel buraya.
Ah, küçük yaramaz.
X! Kalk lütfen. Beni duyabiliyor musun?
Tobot X, sistem başlatılıyor. Sistem hazır.
Oh, bir şey yok. Ha, oh, Ryan, yakala.
Ne?
O benim. Hepsi benim.
Asla.
Ne? Ah, Oh.
Tuttum.
Ver onu bana.
Hayır, alamazsın ha.
X, gidebilecek durumda mısın?
%100 hazır değilim ama işlevselim.
Ah, hadi bir şeyler yapın.
Artık her şey X'e bağlı. Burada saklanalım.
Proton yüklemesi. Yeşil enerji patlaması.
Ah,
Yakalandın Tobot Y'yi bırak hemen.
asla.
Bay Diluk, bırakın onu.
Nasıl yani?
Bırakın dedim. Hazırlıklarımız tamamlandı.
Ha, iyi, tamam. <laughs> Değerli aile boyu tenekenizi geri alabilirsiniz.
Ye!
Hı.
Evet, seni tekrar gördüğüme sevindim.
Tamam, hazır mısın? Senden istediğim ha? Cevap vermiyor. Ha. Merhaba.
Tobot Y emir bekliyor.
<laughs> Görünüşe göre artık benden emir bekliyor.
Ne?
Tamam Tobot Y, Tobot X'le çarpış.
Tobot X darbe alacak. Tobot X darbe alacak.
Ye, sana ne oldu böyle? Benim Cory.
Hey, dinleme onu. O çocuğun seninle bir işi kalmadı. Sahibin benim. Şimdi Tobot X'le çarpış.
Tobot X darbe alacak.
Dur.
Tobot X darbe alacak.
Ye!
Bir terslik var.
Akıllı anahtarları yerleştirin. Biraz dayanın çocuklar. Geliyorum.
Tobot X darbe alacak.
Oh.
Tobot X darbe alacak.
Dur lütfen. Lütfen Ye. Sen artık eski sen değilsin.
Tobot X darbe alacak.
Yeşil kilit. Ryan, Cory, birleşme gerekli.
Ne?
O da ne? Hayır.
<laughs> Bırakın Bay Diluk. Birleştikleri anda virüs X'e de bulaşacak. Bu noktada ikisinin de kontrolünü alacağız.
<laughs> <laughs> Bu doğru. Yapın, yapın hadi.
Y'nin sistemi virüslü. Birleşme durumu boyunca sistemini ve anılarını yeniden kurmaya çalışacağım.
Hayır X. Ya virüs sana da bulaşırsa yapma.
Kafam bir yerde. Programının geri döneceğini biliyorum ama yeni bir parçasına erişmem gerek.
Evet ama X bunu yapabilir misin bilmiyorsun.
Onu geri getireceğime söz veriyorum. Bu saldırganlar onun programını benim kadar iyi anlayamaz. Tıpkı sizin gibi. Tobot X ve Tobot Y kardeştir. Şimdi birleşme gerekiyor.
Kardeş mi?
Bana güvenin. Ben Tobot Y'ye güveniyorum.
Hadi zamanı geldi.
Evet, tamam.
Hazır mısın? Bir takım olacağız.
Ryan, kardeşim olduğun için mutluyum.
Çünkü biz birlikte güçlüyüz. Tobot, X ve Y birleşin.
Tobot Titan!
Titan?
Tobot Titan emrinizi bekliyor.
<laughs> Hey külüstür yığını, o şaşkın çocuklardan kurtul hemen.
Çocuklardan kurtulunuyor hemen.
Titan, bizi hatırlamadın mı?
Orada olduğunu biliyoruz.
Odaklan,
yapabilirsin.
Sistem hatası. Deneme.
Aa?
Deneme.
Ha?
Virüsü atmayı deniyor. Tobot Titan, Ryan ve Cory planı yapar, Titan uygular.
Titan geri döndü.
Hayır, hayır. Ah. Ekbot, şimdi senin sıran. Saldır. Neler oluyor? Neden durdu?
Ben buradan alırım Bay Diluk.
Ha?
Ekbot maksimum güç. Vay vay vay. Sanırım istediğimi çoktan almışım. Bütün sorunlarınız için teşekkür ederim. Gerçekten.
Ha ne yapacaksın?
Bir Ekbot'u mükemmelleştirmek büyük planın sadece ilk adımıydı. Yakında emrim altında bir Ekbot ordusu olacak. Ama şimdilik hamlelerimin izlerinin üstünü kapatmam gerek.
Hayır, dur.
Ekbot, geride hiçbir şey bırakma. Hepsini mahvet.
Bu adil değil. Bunu hak etmedim. Ah, ah.
Dikkat et.
Titan!
Proton yüklemesi, yeşil enerji patlaması.
Yeni robot çok güçlü.
Aa,
Ryan, Cory.
Hey babam geldi.
Titan'ın acil durum modunu açın hemen.
Ne?
Hemen.
Titan acil durum modu.
Titan acil durum modu.
İşte bu. Yapabilirsiniz. Hadi.
Titan yeşil enerji fırtınası.
Yeşil enerji fırtınası.
Yaşasın!
Ah, uyarı. Sistem tehlikede. Ah.
Olamaz. Ben kandırıldım. O kedi beni kullandı. Görmüyor musunuz? İnternet suçum fazla masum kalıyor. Bu hiç adil değil.
Bunu yargıca söylersin koca adam ve herkese tavuk polis tarafından yakalandığını söyle.
Ah, Akni sen bir yalancısın. Bunu bir gün ödeyeceksin. Bunu bir kenara yazdım.
Çocuklar.
Evet baba.
Ben sadece... Gelin buraya bakalım.
Baba.
Aferin çocuklar.
Vay, Titan'ın gizli savunma sistemi olduğunu bilmiyordum.
Sürpriz. Babanızı hafife almayın. Daha öğrenmediğiniz bir sürü Tobot özelliği var.
Gerçekten mi, neymiş onlar? Söyle lütfen.
Sabırlı ol Cory. Zamanı gelince öğreneceksin.
Aa baba.
Harikasın Titan.
Evet, çok iyiydiniz.
Neler yaptı?
Çok iyiydiniz. Aferin size. Sizinle gurur duyuyorum.
Harikaydı. Gerçekten çok iyi iş çıkardın Titan.
Evet, çocuklar.
Aferin sana.
Gelecek bölümde.
Akşam yemeğinde ne yiyeceksin?
Rahatla, hiçbir şeyi mahvetmeyecek. Sadece atıştırıyorum.
Dikkat etsene çocuk.
Çantam.
Merhaba Bayan Park. Umarım bugün
Şimdi olmaz. Hırsızı durdurun. Çantamı geri ver.
Benim yerimde olsan durur muydun?
Senden bir ifade almam gerek. Benimle karakola gelir misin?
Hayır, sağ ol.
Hey dur!
Yeni görevine hazır mısın bakalım?
Ha tabii ki. Bir süredir beraber çalıştığımıza göre bana yüzünü göstermeye ne dersin? Ha, bir çocuk mu? Yani bir çocuğun emirlerini mi uyguladım ben?
Hayır.
Aha.
Fotoğraftaki çocuk ben değilim. O senin yeni görevin.
Ha?
5 yıldızlı otel değil ama evin gibi düşünebilirsin. Tamam. hadi girelim.
Genç adam, beni hatırladın mı? Her yerde seni arıyordum.
Ah, ne tesadüf. Çocuğu tanıyor musun?
Ne kadar minnettar olduğumu bilemezsin.
Annemin çantasını çalmaya çalışan hırsızı durdurdu.
Günümü kurtardın resmen. Çok ama çok teşekkür ediyorum sana.
Merhaba Ryan, Cory. Diline merhaba deyin. Bir süre bizimle kalacak kendisi.
Sen mi?
Birileri cüzdanını kaybetmiş. Ha? Bu Limo. Ve bak yanında kim var?
Dylan?
İşte orada ama ne yapıyor ki?
Sana söyledim. Limo onu bir şey için gönderdi. Biliyordum. O bir ajan.
Aa.